Nursi türlerin ezeli olmadığını vurguladıktan sonra, yukarıda bundan bahsettik, botanik ve zooloji gibi ilimlere atıfta bulunarak yeryüzündeki bitki ve hayvanın binlerce olduğundan ve bunların her birinin birer evvel babası, yani her türün birer mustakil ebeveyni olduğunu nazara veriyor. Bu evvel babaların zorunluluk, yani vücut dairesinden olmadığı ve mümkün varlıklar olduğunu söyleyerek mutlaka kudret-i ilahiye ile vasıtasız olarak vücuda gelmiş olduğunu ifade ediyor. Yani her bir türün bir evvel babası olması gerektiğini, başlangıcında bir ebeveynleri olması gerektiğini söylüyor. Her bir türe özel bunun olması gerektiğini söylüyor ve bu ebeveynlerin de mümkün varlıklar olduğu için, yani vacip olmadığı için, mümkün varlık olduğu için kendi varlığı başka bir e, varlığa bağlı. Dolayısıyla mümkün varlıklar teselsülen, zincirlemeyle sonsuza gidemezdiler. O halde ne olması lazım? Bunların e, ancak bir kudret tarafından ortaya çıkarılması gerekiyor. Yani vacibül vücut tarafından varlığı kendinden ve zorunlu, mekan ve zaman bağımsız bir yaratıcı tarafından onların yapılması gerekiyor. Yani kudret-i ilahi ile vasıtasız olarak vücuda gelmiş olduklarını ifade ediyor Nursi. Zira ona göre bu türlerin teselsülü, yani sonsuza doğru uzanıp gitmesi imkansızdır. Ayrıca ona göre türlerin birbirinden dönüşmeleri, yani türler arası geçiş, hakikati olmayan, gerçek dışı, vehmi ve batıl bir iddiadır. Ya tabi Nursi bu kitabı, bu bölümü özellikle İşaretül İcaz ve Muhakemat bölümünü bin dokuz yüz işte Muhakematı bin dokuz yüz on birlerde diyelim, on bir on ikilerde, İşaretül İcaz'ı da biraz daha ilerleyen bir zamanda bin dokuz yüz diyelim on dörtlerde, on beşlerde o zamanlarda yazdı. Yani o zamanlarda kayda geçtiği bir metin bu. Bunun altını çizdim. Zira Nursi ha, ayrıca ona göre türlerin birbirinden dönüşmeleri, evet türler ezeli olarak son, sonsuz bir geri gidişe sahne olamazlar ama hepsi bir türden gelmiş olamazlar mı? İşte şu anki e, evrimin iddiasında olduğu gibi işte bütün canlılar Lucy, işte ne bileyim küçük bir bakteriden hepsi e, bugüne kadar geldi. Yani bir canlıdan türemiş olamazlar mı? Ya da birbirinden dönüşüyor olamazlar mı? Bunu Nursi burada gördüğümüz kadarıyla bu metin bağlamında reddediyor. Ayrıca ona göre türlerin birbirine dönüşmeleri, yani türler arası geçiş hakikati, türler arası geçiş hakikati olmayan vehmi, yani hayal ürünü ve batıl bir iddiadır. Zira Nursi iki farklı türden doğan yavruların çoğunlukla ya kısır olduğunu, yani bunu mesela gözlemlerinden söylüyor. Aslında Nursi bir, e, bir evet biyoloji bilgisi çok iyi, biyoloji bilgisi olan birisi ama böyle bir e, deneysel biyolog değil elbette ama gözlemlerinden bunu söylüyor. İki farklı türden doğan yavruların çoğunlukla ya kısır olduğunu yahut neslinin kesileceğini ifade ediyor. Yani ya İki farklı türden doğan yavrular çoğunlukla, bak her zaman da demiyor. Burada biyoloji bilgisini de anlıyoruz Nursi'nin. Çoğunlukla iki farklı türden, ki iki farklı tür kavramı da biraz tartışmalı ama burada onlara tabii girmeyeceğim. İki farklı türden doğan yavruların çoğunlukla ya kısır oluyor. Bunu zaten bir yere bağlayacak. Yani belki diyelim ki yüzde seksen, yüzde doksan, belki daha büyük bir rakamda kısır oluyor. Yahut da e, işte nesli devam etse bile, yani kısır olmasa bile nesli bir yerde kesildiğini ifade ediyor. Yahut da e, direkt nesli kesiliyor. Dolayısıyla bu yavrular üreme yoluyla, burası çok önemli, gene Nursi'nin biyoloji bilgisini burada görüyoruz. Dolayısıyla bu yavrular üreme yoluyla bir soy ağacının başı olamayacak bir durumdadır. Yani koca bir türün soy ağacını oluşturacak bir baş ve başat rolü e, alamaz diyor böyle bir canlı, iki farklı türden doğan bir canlı. Tabi burada Nursi'nin, yani benim zannımca asıl biyoloji okumalara yaptığı dönemden önceki bir dönem bu dönem. Yani Nursi özellikle bin dokuz yüz Tahir Paşa Konağı ve Hasan Paşa Konağı'nda kaldığı yıllar ve o yılların sonunda doğru muhakeme kitabını, muhakemat kitabını yazdı. Zaten işaretleyeceğiz. Birinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz on dört işte Doğu cephesinde e, yazılmaya başladı. O zaman demek ki o süreçten sonra doğru. Yani zaten o öğrenim veya normal sistemin yok yok olduğunu, yani akamete uğradığını düşünürsek e, demek ki o süreçten sonra bu. Bir an aklıma o süreçten önce mi diye geldi ama yok. O Nursi'nin ciddi biyoloji okuma yaptığı süreçten sonraki yorumları bu. Yani en yoğun okumayı yaptığı süreçten sonraki. Bu hususta şöyle söyledi. Ne dedik? Zira Nursi iki farklı türden doğan yavruların çoğunlukla ya kısır olduğunu yahut da neslinin kesileceğini ifade eder. Dolayısıyla bu yavrular üreme yoluyla bir soy ağacının başı olamayacak bir durumdadırlar. E, az önceki saydığımız özelliklerden dolayı bir soy ağacının başında olacak bir özelliğe sahip değil bu canlılar. Çünkü neden? Ya kısır oluyor ya kısıra yakın bir az verimlilik söz konusu oluyor ve nesil bir şekilde bir yerde kesiliyor. Bu hususta insanların ve hayvanların üremesini benzer yorumlayan Nursi, bu canlılardaki soy ağaçlarının en başta bir Adem babaları, evvel baba yani ebeveynleri olduğunu ve nihayetinde de bu soy silsilelerinin, o soy ağaçlarının bir oğulda kesilip biteceğini ifade ediyor. Nursi bu konuda canlıların hepsini mi aynı değerlendiriyor bilmiyoruz ama en azından burada insan ve hayvanları benzer değerlendirdiğini görüyoruz ve bu değerlendirme bağlamında Nursi insanların ve hayvanların Ee, yani bu canlıların soy ağaçlarının en başta bir Adem babaları, evvel babaları olduğunu ve nihayetinde bu soy silsilelerinin bir oğulda kesilip biteceğini ifade ediyor. Bakın bu da gözlemsel bir şey. Yani Nursi bunları doğada gözlüyor. Evet dedik ya, bir deneysel biyolog değil ama bu de, biyoloji bilgisi, temel biyoloji bilgisiyle ve e, ha bu arada Nursi o zaman ne kadar biyoloji biliyor diye bana bir soru soracak olursanız biyolojiyle ilgilenen birisi olarak sevgili kardeşlerim, o zamanın biyoloji öğretmenini örnek vereyim. O zamanın biyoloji öğretmeni bu zamanın e, neredeyse akademideki bir e, biyoloji akademisyeni kadar bilgisi var. Bunu net söyleyebilirim. Hatta o zamanın e, eski zamanın İmam Hatip mezunları, hele medrese e, çıkışlıları, belli medreselerden özellikle çıkan insanları direkt mesela bazı üniversitelere rektör yapıyorlar. E, yani Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçişte. Ya da mesela eski Cumhuriyet'inin başındaki İmam Hatiplerden mezun olan lise mezunları o zaman müftü oluyordu ve o zaman gerçekten bilgileri e, belki bugünün müftüleriyle e, benzer seviyedeydi. <clears throat> Yani buradan anlıyoruz ki Nursi'nin ciddi bir biyoloji bilgisi var ve bu bilgi ve gözlemlerini birleştiriyor. Yani böyle bir biyoloji bilmeyen birisi yok karşımızda. Ve şunu görüyor, evet bizce diyor bunlar bir e, evvel babada, evvel babadan başladığı gibi ve nihayetinde de bu soy silsileleri, silsileleri bir oğulda kesilip biteceğini ifade ediyor. Bu da işte nesli tükenen hayvanları, türleri burada mevzu bahis yapıyor. Evet, nesli tükenen hayvanlar görüyoruz diyor yani. Bunlar başka bir türe dönüşmüyor. Onu zaten burada ifade edeceğim. Aslında Nursi'nin bu iddiası nesli tükenen canlılarda gözlemlenmektedir. Bu da tabii ilginç bir delil yani. Hani madem ki birde bitiyor, o zaman bir ebeveynde başlaması lazım. Yani nesli tükenen, mesela haberlerde bazen görüyoruz ya işte iki tür, şu iki tür bu neslin son türleri. <clears throat> Aslında Nursi'nin bu iddiası nesli tükenen canlılarda gözlemlenmektedir. Zira nesli tükenen canlılar bir oğul yani yavru soy olarak yok olmakta, başka bir türe dönüştüğü ya da başka bir tür olarak hayata devam ettiği görülmemektedir. Bu da şimdi gene gözlemsel bir şey ki bilim felsefesi açısından temel dinamiklere baktığımızda sürekli gözlemlenebilirlik, deneylenebilirlik ve yanlışlanabilirlik ilkesi noktasında bu e, tutarlı bir çıkarım. <clears throat> Zira nesli tükenen canlılar bir oğul yani yavru soy olarak yok olmakta, başka bir türe dönüştüğü ya da başka bir tür olarak hayata devam ettiği görülmemektedir. Nursi'ye göre bilinçsiz, iradesiz ve gayet basit olan doğal sebepler bütün akılları ve zekaları kendine hayran bırakan bir işleyişi ve mükemmel mekanizmalara sahip olan bütün türleri ve onların yüksek bir akıl gerektiren cihazlarını yapamaz ve yaratması imkansızdır. Burada tabii dediğimiz gibi Nursi'nin o bir türün yine bir ebeveyn ile ya da bir canlıyla son bulması şeklinde getirdiği delil e, önemli bir delil ve farklı bir bakış açısı bence. Nursi tüm canlı türlerini ve onların fertlerini olağanüstü bir kudret mucizesi olarak nitelemekte, görünen dış kısımları ve tüm iç mekanizmalarındaki hayret verici işleyişi ve mükemmel sanatı nazara verip bütün ihtiraları ve yaratmaları cansız, şuursuz atomlara ve doğal sebeplere verilmesini imkansız görmektedir. Bu imkansızlık türünü ise en dogma ve saçma iddia olarak nitelemekte Nursi. Bundan dolayı Nursi'ye göre canlılara ve soy ağaçlarını meydana getiren tüm türler ve onların fertleri hem kendilerini hem de onlardaki tüm varoluşu, gerçekleşen faaliyetleri, şimdi Nursi'ye göre canlılara ve soy ağaçlarını meydana getiren tüm türler ve onların fertleri hem kendilerini hem de onlardaki, o türlerdeki tüm varoluşları, gerçekleşen faaliyetleri ve sonsuz farklı ihtimaller içinde o varlığa, o canlıya has sıfatları ve özellikleriyle yaratan ve yapan ancak bir vacibül vücuttur diyor Nursi. Doğru da söylüyor. Zira tüm bu oluşlar, yapılışlar ve faaliyetler yaratma hakikatine şahitlik ve tanıklık ederler. Gene bu da İşaret-ül İcaz seksen sekiz seksen dokuz ve Muhakemat yüz yirmi üç yüz yirmi dördüncü sayfalarda var bu bölümler. Nursi anladığımıza göre ihtira delilini önemsemekte ve bu delili en birinci Kur'ani deliller kategorisine dahil etmektedir. Nursi bu delili kullanırken ve açıklarken birçok farklı ispatı vacip delilini de, delilini de bu delilin altına bir temel olarak yerleştirmektedir. Birçok delile ve mantık önermesine gönderme yapan Nursi, öte yandan bu delilin kolay anlaşılabileceğini ve tüm herkese hitap edebileceğini düşünmektedir. Nitekim delili örnekleme sırasında ilgili ayetlere ve doğal fenomenlere çokça atıfta bulunmakta. Nitekim Nursi delili örneklerken ilgili ayetlere ve doğal fenomenlere çokça atıfta bulunmakta ve onlardan misaller getirmektedir. Bu yöntem ile sunduğu çerçevede yaratılmış varlıkları birer kudret mucizesi olarak ele almaktadır. Nursi ayrıca evrendeki tüm varoluş hallerinin süreklilik gösterdiği ve sürekli bir yaratılış ve varoluş hakikatinin söz konusu olduğunu vurgulayarak ihtira delilinin an be an kainatta, evrende, canlılarda göründüğünü söylemekte ve bu görünüşlerin hepsinin yaratıcının varlığına ve birliğine delil olduğunu iddia etmekte Nursi.